Evet hanımlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı Ramazanlar. Bugün malum çarşamba, pazarımızı gördük. Ee, yirmi bir gün yasaktan sonra herkes yani hücum pazarımıza. Herkes alışverişin eksiklerini gidermeye çalıştı. Nacizane biz de aynısını yaptık. İnşallah bu kapanmada bu illeti azaltmış oluruz. Hayırlısıyla. Bugün gene ben size ne yapacağım önümde akşam iftarımda? Alabalığım var. Ee, çarşamba. Meşhur zaten balığımızı yapıyoruz çarşamba günleri. Şöyle ben size biraz tarif edeyim. Alabalığım var, kaşarım var, e, mantarım var, domatesim var, sarımsağım var, soğanım var. Şimdi ne yaptım ben? Şurada patateslerim vardı. Şöyle dilim dilim halka halka. Ne yaptım? Doğradım. Şöyle soğanlarım var. Onları da doğradım. Şöyle alt kısmına komple ben bunu şu anda yerleştireceğim. Şu şekilde. Hanımlar inşallah bu yasaklar bu sefer işe yarayacak. Herkes de bu illetten kurtulacak Allah'ın izniyle. Şimdi ne yaptım? Bu şekilde koyduğum soğanlarımı, patateslerimi, biraz da şöyle küçük doğranmışlarım vardı. Onları da koyalım şöyle. Bir de ince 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 doğranmış soğanım vardı. Ondan da şöyle serpiştirdim. Şimdi ne yapalım? Şöyle hadi bismillahirrahmanirrahim. Balıklarıma bakar mısınız? Büyük bir alabalığı ne yapıyorum? Kılçıklarını çıkartıyorum. Ortadan yardım. Şöyle bir yarısı bu. Şu şekilde tepsimize dizelim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Rabbim inşallah ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Oruçlarımızı güzel güzel açalım. Dualarımızı kabul etsin. İnşallah bu illetten Allah'ın izniyle kurtulacağız. Allah'ın izniyle. Şu şekilde. Hanımlar çok güzel oluyor bak. Bunu deneyin. Oruç oruç balık yenmez deniliyor ama bu tarifimden yapın. Bakalım yeniliyor mu yenilmiyor mu görürsünüz. Çok güzel oluyor. Şimdi ne yaptım? Patatesimi koydum, soğanımı koydum, balıklarımı tepsime dizdim. Gerçi benim güveçlerim var, balık güveçlerim var ama bugün bayağı saat şu anda altı çeyrek geçiyor. Zaman azaldığı için hepsini bu şekilde yapmak istedim. Artık servis yaparız. O şekilde düşündüm. Şu şekilde kapya biberim var, e, yeşil biberim var. Onu ne yapıyorum? Şu ara boşluklara, şu şekilde balıkların ara boşluklarına bunlardan serpiştiriyorum şu şekilde. Hanımlar şimdi malzeme çok olduğu için artı kaşarımız var, tereyağımız var, bal, e, balığımız zaten alabalık çok lezzetli bir balık. O yüzden bütün aromasını salacak şimdi bu malzemeyle beraber. Nefis bir görünüm, nefis bir lezzet. Şimdi ne yaptım? Biberlerimi de koydum. Şimdi ne yapıyoruz? Mantarlarımı. Bu mantarlar çok güzel oluyor biliyor musunuz? Balığa çok güzel yakışıyor.
Hanımlar çok basit. Bütün malzemeyi hazırladıktan sonra dök tepsiye, sür fırına. Oh! Pidemiz de var, Ramazan pidemiz değil mi? Onu yenmez mi bu, yenmez mi? Mis oluyor, mis mis mis. Kesinlikle akşama yapıyoruz, akşama. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bu arada hanımlar bak ellerimi iyice ben başlamadan önce yıkıyorum. Sakın yani eliyle falan yapıyormuş falan diye beni eleştirmeyin. Çünkü her şeyi elimizle yapıyoruz zaten. Şöyle. Bunlar piştikten sonra en sona kaşarımızı. Şu suyunu da dökelim. Şimdi neyimiz kaldı? Şimdi sarımsaklarımız. Bir de karabiberimiz, pul biberimiz değil mi? Sarımsaklarımızı da koyduk. Şimdi nereye geldi sıra? Tabii ki tereyağımıza. Tereyağsız olmaz. Kılçığı yok. Etli etli, lezzetli bir balık. Çatalımızı aldık mı var ya böyle lokum lokum lokum. Çok güzel. Bu arada tavşanlı Özkul yoğurtçumuz var Murat Bey. Bugün çeçi peyniri aldım. Bakalım deneyeceğiz. Bunu da deneyeceğim bugün. Çok güzel eridiğini söyledi. Murat Bey inşallah memnun bırakırsın bizi. Hadi bakalım. Şöyle. Bol tereyağlı. Ramazan'da şey falan yok. Yasak falan yok artık. Canımız ne istiyorsa onu yiyeceğiz. Boş ver ölümlü dünyada. Ne yapalım ya? Nereye kadar? Hanımlar bu kadar. Bitti. Bakar mısınız? Şimdi sadece pul biberi, karabiberini ekeceğim. Fırına süreceğim. Piştikten sonra ben size göstereceğim. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Hanımlar bakar mısınız? Nefis nefis. Şu anda pişiyor. Az kaldı. Biraz daha piştikten sonra ne yapacağız? Kaşarımızı serpeceğiz. Hanımlar şu anda oldu. Mantarlarım kızardı. Balıklarım kızardı. Şimdi ne yapıyorum? Peynirlerini, kaşarını koyacağım hanımlar şu şekilde. Bakar mısınız? Mis mis olmuş mis. Çok güzel olmuş. Oh oh oh. Öyle güzel kokuyor ki hanımlar. Evin için her tarafı koku sardı. Koku kokular kokular. Çok güzel kokular. İnşallah bugün de çorbamız var. Arpa şehriyeli çorbam var önden. Ondan sonra balığım var. Birazcık böreğim var. Tatlılarımız var. Bugün de iftar menümüz böyle olacak hanımlar.
Şöyle göstereyim ben size. Bir bakar mısınız? Görüyor musunuz? Şimdi tekrar fırına vereceğim. Artık iftara kadar onlar eriyecek. Biz böyle uzata uzata böyle mis gibi yiyeceğiz. Çok güzel oldu. Hadi hayırlı iftarlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.